Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda yüz yetmiş yedi nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. <laughs> Birlikte yapacağız diyor, zaten ben çözümünü yapacağım. Ay ay. Çözümlerini yapacağım. <laughs> Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Aralarında Ali ve Fatma'nın da bulunduğu üç erkek beş kız arasından beş kişilik ekip oluşturulacakmış. Ali'nin bulunup dur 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 dur. Kaç erkeğimiz var? üç erkeğimiz var. O zaman Ali'miz var. Erkek bir, erkek iki. Toplam üç erkekten bahsediyoruz. beş kız var ama Fatma'nın da bulunduğu. O zaman Fatma kız bir, kız iki, kız üç ve kız dört. Tamam. Bizim toplamda da beş tane kızımız var. Tamam hocam. Ali'nin bulunup bir, iki, üç, dört, beş kişilik ekip oluşturulacak. Ali kesin olacak. Ali gitti. Ali'yi yazdım. Fatma'nın da bulunmadığı. Arkadaşlar Fatma bulunmayacaksa Fatma'yı hiç gruba bile almıyoruz. Yani git dedik, evine git. İkisi erkek. Bak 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 bak. Şu ikisi ne olacakmış? Erkek. Üçü kim olacakmış? Kız. Gezi grubu kaç farklı şekilde oluşturulur? Arkadaşlar iki erkek olacaksa, bir er, iki erkek olacaksa zaten Ali e, ekipte kesin var. O zaman geriye kalan iki erkekten birini mi seçeceksiniz? Evet hocam. ikinin birlisi çarpı. Kızlar toplam kaç kişi burada görüyorsunuz? dört kişi. Fatma'yı evine gönderdik ya. dört kişiden daha kaç kişi seçeceğiz? üç kişi seçeceğiz. dördün üçlüsü. Soru bitti. E, ikinin birlisi iki. dördün üçlüsü dördün E, birlisi yani dört çarpımı sekiz var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. Akşam yemeği için ne yapacağına karar veremeyen Nihal Hanım internetteki bir yemek tarifi sitesine giriyor. Sitede yemek önerilerini aşağıda listede görüyor. Nihal Hanım bu listeden bir çeşit çorba, bir çeşit sebze, bir çeşit salata, bir çeşit tatlı alacağına karar veriyor. Nihal Hanım kaç farklı menü hazırlayabilir? Kolay. Arkadaşlar bak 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 bak. Çorbalar kaç tane? bir, iki, üç tane. Ee, bir çeşit mi çorba alacaktı? Evet hocam. Dediniz ki üçün birlisi çarpı. Bir çeşit sebze demişti. Sebzeler bir, iki, üç, dört tane. dördün birlisi.
Bir çeşit salata. Salatalar iki tane görüyorsunuz. ikinin birlisi. Ve bir çeşit de tatlıydı. Evet, bir çeşit de tatlı. Tatlılar da iki taneydi arkadaşlar. ikinin birlisi. Soru bitmiştir. Hadi şu ikisinin çarpımı on iki. Şu ikisinin çarpımı dört. Çarparsam cevap kırk sekiz. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl? <laughs> Haydi. X eşittir A, B, C, D, A, B, C, D, bir, iki. üç elemanlı alt kümelerin X tanesinde en az bir, bir tane rakam olan. Arkadaşlar üç elemanlı alt küme demiş. Tamam. Ne diyor? En az bir tane rakam olan. Hmm. O zaman bir tanesi rakam olabilir. Veya ikisi de rakam olabilir. Hocam bu bir tane rakam. Bu iki tane rakam. Zaten başka rakam yok ki. Üç tane rakam yok ki. Hocam bir tane rakam olacaksa şu iki rakamdan birini seçerim. Yani ikinin birlisi. Çarpı. Rakamı seçtim. Geriye kalan şu iki boşluğu da harflerden seçeceksiniz. Yani dördün ikilisi. Artı. Hocam iki tane rakam olsun. Tamam, ikinin ikilisi. Hocam şurası rakam olsun, şurası rakam olsun. E geriye kalan o bir tane boşluğu da harflerden seçeceksiniz. Yani dördün birlisi. Soru bitmiştir. Hadi. Şurası kaç çıktı arkadaşlar? dördün ikilisi altı. iki ile çarptım on iki mi oldu? Evet hocam. Geldik şuraya. ikinin ikilisi birdir. Şurada da bir dördümüz var. on iki ile dördün toplamı neye eşittir? on altıya. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam. Serpil kenar uzunluğu on ikiye on beş olan dikdörtgen şeklindeki kartona birbirine eş en büyük alanlı karelere ayrılacak ve çizgiler çizecekmiş. Tamam. Kareli kağıt haline getiriyor. Serpil daha sonra bu kartonun sol alt köşesinden sağ üst köşesine en kısa yoldan gitmek istiyor. E süper. Aa, aa, durun, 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 durun. Hemen şeklimizi alalım. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Biraz büyük çizdik ama önemli değil. Arkadaşlar şurası neydi? on iki, şurası on beş. Her ikisinin E B O B'ları üç müdür? Evet hocam üçtür. Aa, şimdi bunları arkadaşlar bölelim. Yani e, üç santim uzunluğunda karelere böleceğim. Tamam. Bu bir. Ee, şu iki. Evet. Aa, aa, şu üç. <laughs> Evet, her birisi üçer santim. üç, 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 üç. Tamam.
Güzel. on beşi üçe bölelim. beş. Yani dört tane çizgi çizeceğiz. Hocam çizelim. Tamam buyurun çizelim. Bu bir kare gibi olmadı ama olsun. iki, üç, a burası da A dört. Hatta burayı biraz silelim ya. Pardon silelim dedim, kalem almışım. <laughs> Aa. Yani kare gibi düşünün arkadaşlar. <laughs> Tamam, kare gibi düşüneceksiniz. Bunlar kare gibi olmadı ama aa. Ee, kalemi aldım. Şurası üç, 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 üç ve üç. Evet, üç kere beş on beş. Diyor ki sol alt köşeden sağ üst köşeye. Diyor en kısa yoldan git. Tamam da kaç karecik atlamamız lazım? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dokuz faktöriyel bölü. E hocam bir, iki, üç, dört, beş. beşi aynı güzergahta beş faktöriyel. dördü aynı güzergahta dört faktöriyel. Kaç farklı yoldan gidilir ya da çizilir? İşte cevap budur. Soru bitti. dokuz faktöriyeli şöyle yazabilir misiniz? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel de dört, üç, iki, bir diye yazabilir misiniz? Evet hocam. Şimdi beş faktöriyel beş faktöriyeli götürdü. dört kere iki sekiz, şuradaki sekizi götürdü. üçe böldüm, üçe böldüm. Şurada bir iki kaldı. Soru bitti. Hadi dokuz kere yedi altmış üç. iki ile çarptım. yüz yirmi altı. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. Nasıl bir soru? Haydi. Şimdi yaz tatilinde internet üzerinden dizi izlemek isteyen Samet Bey dizileri yayınlayan bir siteye üye oluyor. Samet Bey dizi arama bölümünde istediği dizi türlerini aşağıda listelemiş. Bilim kurgu, romantik ve gerilim. Tamam. Samet Bey tatili boyunca üç tane dizi izleyecekmiş. En az iki farklı türden. Arkadaşlar en az iki farklı tür şu anlama gelir. Ya iki tür izleyebilir ya da üç tür izleyebilir. Üç e, tür zaten belli. Birini buradan, birini buradan, birini buradan seçecek. Yani dördün birlisi, e, üçün birlisi ve beşin birlisi. Doğru mudur? Şimdi iki tür şöyle olabilir. E, ikisini buradan, birini buradan. E, birini buradan, ikisini buradan. Birini buradan, ikisini buradan. İkisini buradan, birini buradan. Oho hocam ben bu işin içine çıkamam. O zaman şöyle yapalım. Tüm durumdan Hepsinin aynı tür olma durumunu çıkartırsam işte en az iki tane türden dizi izleme durumunu bulurum. Allah Allah. Evet. Bakın arkadaşlar, sen bir defa tüm durumun ne? Tüm durum. E hocam burada toplam kaç tane dizimiz var? Ee, sekiz, on iki dizimiz var. Yani on ikinin üçlüsü. Eksi. Hepsi de aynı tür olsun. Yani üçünü de buradan seçelim. Dördün üçlüsü. Üçü buradan olsun. Üçün üçlüsü. Üçü buradan olsun. Beşin üçlüsü. A bunları çıkartırsam <laughs> en az iki tür izleme durumunu bulursunuz. Tamam. <coughs> Tüm durumdan hepsinin aynı, çünkü hepsinin aynı türden olmasını istemiyorum. Arkadaşlar ya hepsi aynı türden olur, ya iki tür olur, ya da üç tane tür e, dizi olur. Başka durum yok ki. Dedim tüm durumdan hepsinin aynı durumda olduğu, yani hepsinin aynı tür olma durumunu çıkartalım. Bitti. Soru bitti işte, cevap budur. Dördün üçlüsü zaten dört. Üçün üçlüsü bir, beşin üçlüsü zaten on. Bunlar kolay. on ikinin üçlüsünü bulalım. on iki, on bir, on bölü üç, iki, bir. Ee, üç kere iki altı. altıya böldüm iki mi kaldı? Şurası iki yüz yirmi mi oldu? Evet hocam. Aa, iki yüz yirmiden. Dur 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 dur. Şurada toplamı on beş mi oldu? iki yüz yirmiden on beş çıkarın. Cevap iki yüz beştir. Bursa soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Bir kursta çalışan beş matematik dört kimya öğretmeni arasından üç kişilik bir öğretmen grubu oluşturulacakmış. En az bir matematik öğretmenin bulunduğu. E süper. Arkadaşlar bir tane matematik, iki tane kimya olsun. İki matematik, bir kimya olsun. Ya da hepsi matematik olsun. Evet, en az bir tane matematik. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. Tüm durumdan matematik öğretmeni olmasın. <laughs> O da olur. İsterseniz bu şekilde çözün, isterseniz diğer şekilde çözün. Hocam en az bir matematik öğretmeni olacaksa bir matematik, iki kimya, iki matematik, bir kimya ya da <coughs> üçü de matematik olabilir. Hadi bir matematik, iki kimya, yani beşin birlisi çarpı dördün ikilisi artı iki matematik, beşin ikilisi, bir kimya, dördün birlisi artı üçü matematik, beşin üçlüsü. beşin birlisi beş, dördün ikilisi altı, çarptım otuz. beşin ikilisi on, dörtten çarptım kırk. beşin üçlüsü de zaten on. Hepsini toplayın. Cevabın seksen olduğu belli değil mi arkadaşlar? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Ha diğer şekilde tüm durum dokuzun üçlüsü Eksi. Hiçbirisi matematikçi olmasın. Dördün üçlüsü. Soru bitti. Bu da sana çözümü verir. Bilgin olsun. Tüm durumdan hiç matematikçi olmasın. Yani hepsi kimyacı olsun. Yine sana aynı çözüm verir. Tamam. Bir fakültede aynı gün verilen altı farklı ders ve bu ders saatleri aşağıdaki tabloda verilmiş. Burada ben bir şey dikkatimi çekti. Şu ikisi aynı saatte veriliyor. Gördünüz mü? O zaman şu iki taneden ancak birini seçebilirsiniz. Ya da ikisine bulaşmayın, diğerlerinden seçin. O beni ilgilendirmez. Ama kalkıp da hem topoloji hem de reel analizi seçemezsiniz. Tamam. Şimdi dedim ki şu ikisinden önce bir birini seçelim. Arkadaşlar toplam altı farklı ders varmış. üç tanesini seçmek zorundaymış. Tamam, buradan birini seçtim. E geriye kalan iki tanesini diğer dördünden seçeceksiniz. dördün ikilisi bitti. Artı. Hocam bunlara hiç bulaşma. Bulaşma. O zaman geriye kalan şu dört taneden üçünü de seçebilirsiniz. Arkadaşlar başka ihtimal var mı? Başka ihtimal yok. Bitti bu kadar. Şu ikisinin çarpımı iki kere altı on iki. Şurası dört. Topladığınız cevap on altı. Var mı şıklarda on altı? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Nasıl? Haydi. Bir öğrenci dört tanesi kurşun kalem, altı tanesi tükenmez kalem, on tane kalemden beş tanesini seçecekmiş. En az iki tanesi kurşun kalem olan kaç tane seçim yapılır? Güzel. En az iki tanesi kurşun kalem mi olacak? Evet. A, kurşun kurşun. O zaman geriye kalan üç tanesi tükenmez, tükenmez, tükenmez. Ya da kurşun, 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 iki tükenmez. Ya da kurşun, kurşun, <laughs> kurşun, kurşun, bir tükenmez. Ya da beş kurşun. Bitti. Arkadaşlar bizim kaç tane kurşun kalemimiz var? Dört tane var. O zaman beşinin kurşun olması imkansız. Tamam. <laughs> Hadi iki kurşun üç tükenmez seç seçer misiniz? Tabii ki iki kurşun dördün ikilisi. E, üç tükenmez altının üçlüsü. Artı. E, üç kurşun dördün üçlüsü. iki tükenmez altının ikilisi. Artı dört kurşun dördün dörtlüsü. Zaten dört tane kurşunumuz var. Çarpı bir tane tükenmez altının birlisi. Soru bitmiştir. Önce burayı bulalım. dördün ikilisi altı. altının üçlüsü yirmi. Yani altı çarpı beş çarpı dört bölü üç, iki, bir. Zaten yirmi olduğunu görürsünüz. Arkadaşlar bu altının üçlüsüdür. Bir kenarda dursun. dördün ikilisi altıdır. altı, e, altı kere yirmi. Şurası ne oldu? yüz yirmi. dördün üçlüsü dört. altının ikilisi merak ettim. <laughs> Merak ettim. <laughs> <coughs> Merak etmedim biliyorum ama yine de yazayım. altı çarpı beş, iki çarpı birden on beş olur. Şurası da altmış mı oldu? Geldik buraya. dördün dörtlüsü birdir. Yani altı kaldı. Cevap yüz seksen altı varmış şıklarda. Yani toplamı yüz seksen altı işte. Şıklardan yüz seksen altıyı bulup işaretleriz. Tamam. beş farklı matematik kitabın iki tanesi, dört farklı geometri kitabından bir tanesi seçilerek bir rafa dizilecekmiş. Aa, hem seçme yapacağız hem de dizeceğiz. Kaç farklı şekilde bu işlem yapılır diyor. beş tane matematikten iki tanesini seçin bakalım. beşin ikilisi. dört tane geometriden bir tanesini seçin. dördün birlisi. Çarpı. E bu üç tane kitap kendi arasında kaç farklı şekilde yer değiştirir? üç faktöriyel, soru bitmiştir. Şu ikisi beşin ikilisi on. dörtten çarptık kırk mı oldu? E üç faktöriyel de altı. Çarpınca cevap ne olur? Hocam iki yüz kırk olur. Varmış şıklarda tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Tamam. sekiz soruluk bir sınavda Aslı beş soruyu cevaplamak zorundaymış. Süper. İlk dört sorudan en az ikisini cevaplayacak. Dur dur dur. İlk dört sorudan ikisini cevaplayacak en az. Ama ilk dört sorudan üçünü de cevaplayabilir en az. İlk dört sorudan dördünü de cevaplayabilir. O zaman ilk dört sorudan ikisini cevaplarsa geriye kalır dört soru. Toplamda beş soru cevaplayacaktık. Kalır üç tane cevaplanması gereken soru. Üst tarafın toplamı toplam soru sayısı, alt tarafın toplamı da çözülmesi gereken soru sayısını verir. Artı. E ilk dörtten üçünü cevaplarsak geriye kalan dörtten de ikisini mi cevaplayacağız? Artı. İlk dörtten dördünü cevaplarsak geriye kalan dört sorudan da birini cevaplayacağız. Soru bitmiştir. Tamam, bu kadar. <laughs> dördün ikilisi altı. dörtten çarptım şurası yirmi dört mü oldu? dördün üçlüsü dört. dördün ikilisi altı. Çarptım. Yine mi yirmi dört? Evet. dördün dörtlüsü birdir. dördün birlisi dörttür. Bana bunları topladın mı? Soru biter. Hadi bakalım toplamı ne? elli iki tabii ki. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Diyor ki arkadaşlar, telefon almak isteyen Arda internet mağazasına gitmiş. A, B, C, D, M, N, G madde, markalarına bakmış. Ön kamera çözünürlüğü, arka kamera çözünürlüğü, bir de bellek. Bunları teker teker not almış. Bir telefon alana ikincisi yüzde otuz indirimli ve peşin fiyatına on iki taksit imkanı varmış. Geç o işleri. Şimdi Adana'nın şeyi var. Ee, bir nesi var? Hmm, <laughs> istekleri var. Diyor ki arka kamera çözünürlüğü on iki megapikselden büyük olması. Aa, arka kamera on iki megapikselden büyük olacakmış. Arka kamerası on iki meg, yani şu sekiz olmaz. E on iki de olmaz çünkü on ikiden büyük olması isteniyor. O zaman şu iki telefon baştan bir defa elendi. Tamam. Ve bir de diyor ki belleği de otuz ikiden büyük olacakmış. otuz iki olmaz.
Ee, başka da yok zaten. Tamam. A, A. Bu da gitti. A da gitti. Gençler var mı bir sıkıntımız? E, hocam bir saniye bir saniye. Ee, siz arka kamera on iki megapikselden büyük dediniz. Tamam. Bu sağlıyor. Bu sağlıyor. Bu sağlıyor. Bu sağlıyor. Toplam dört tane telefonumuz sağladı. otuz ikiden de bellek büyük olacak. Şu sağlıyor. iki, üç, dört. Tamam. dört tane telefon elimizde kalmış. Tamam. dört tane telefon. Diğerleri çöpe, yani egale. Almayacağız. Adı alacağı iki farklı telefonu kaç farklı şekilde seçebilir? E, dört taneden iki tanesini seçecek işte. dört çarpı üç, iki çarpı bir işte. Cevap altı. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Diyor ki A kümesi A, B, C, D, E, F üç elemanlı alt kümelerinin x tanesinde A bulunur. Dur dur dur, A'yı bulalım. bir, iki, üç. Yani x'i bula, işte x, e, x tanesi dediği için x'i bulacağız. A burayı silelim. Tamam. Yani amacımız buradaki x'i bulmak. Ne diyor? A bulunur. A'yı yazdım. Tamam, üç elemanlıydı. A gitti. Geriye kaç eleman kaldı? beş eleman. Daha seçmem gereken kaç eleman var? iki eleman. Yani beşin ikilisi. Yani on. İşte x'i bulduk. Geldik y'yi bulmaya. Bu sefer B bulunmaz. E süper. A, A. üç eleman yaptım. Arkadaşlar B bulunmayacaksa B'yi hiç yazmayacağız bile. Yani B defolup gitti. B'yi sildim. Ötekisinde A bulunurdu. Direkt A yazdım. Burada diyor ki B bulunmaz. B'yi sildim. Geriye kaldı beş eleman mı? Daha kimseyi seçmiş misin? Yo. beşin üçlüsü. E hocam o da on. Ve geldik son maddeye. Bu da herhalde Z'dir. Çünkü X olmaz ay. Z eşittir. Yine üç eleman. Diyor ki A bulunur. A'yı yazdım. B bulunmaz. B'yi sildim. Geriye kaldı dört eleman. Seçmem gereken daha iki tane elemanımız var. Yani dördün ikilisi. dördün ikilisi de altı mıdır? Benden bunların toplamını istiyor. Cevap yirmi altıdır. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiş.